Sare T V'den herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Karşımızda Berru bebek. Berru ablacığım, bu sana sürprizim senin için. Bir tane kıyafet seti ve bir tane de aksesuar seti açıp bu bebekte deneyeceğim. Umarım sürprizimi beğenmişsindir. Berru arkadaşlar Sare T V fanın yöneticisi arkadaşlar ve kanala uzun zamandır gelemiyordu. Çünkü lise ikiye gidiyor ve dersleri gerçekten çok zor, zor ilgileniyor ve seneye de sınava başlayacak. Dönmüşken o yüzden Berru'ma böyle güzel bir sürpriz yapayım dedim. Berru, umarım mutlu olmuşsundur. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu kıyafet setini denemek istiyorum. Ardından da bu aksesuar setini ya da tam tersini yapmalıyım. Kararsız kaldım. Önce o zaman aksesuar setini açalım. Daha sonra kıyafet setini açalım. Ee, zaten bu aksesuar setindeki hiçbir eşyayı bu kıyafete kullanamayacağım. Onun farkındayım arkadaşlar. Ama en azından şu kıyafetinde şu aksesuarları deneyebilirim diye düşündüğüm için önce aksesuar setini açmak istiyorum. Şimdi Berru'muzu şuraya oturtalım. Bu bizim B M R Berru bebeğimiz arkadaşlar. Adını Berru koymuştuk. Evet arkadaşlar, şimdi bu sette çok tatlı iki tane e, çanta var. E, seti pandemi zamanında aldığım için maske çıkmıştı içinden. Şöyle gözlüğü var arkadaşlar. İki tane kolyesi, bir tane bilekliği, bir tane boyunluk, bir tane dondurma, bir fotoğraf makinesi ve bir de böyle sandalet çıkıyor arkadaşlar. Şimdi hemen seti açalım isterseniz. Şuradan açma yeri var arkadaşlar. Açıyoruz. Şöyle. Ve arkadaşlar açıldı. Ben bu setleri başka şeylerde de bu setlerin kaplarını kullanıyorum. Atmıyorum. İçerisinde kıyafetlerini falan koyuyorum Barbie'lerin. Gayet de güzel oluyor. Öyle düşünüyorum. Gayet de yakışıyor. Şimdi şuradan şöyle çıkarıyorum ve ta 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 tam hemen setin içerisindeki çantamızı çıkarıyoruz. Bu çantanın formunu çok beğeniyorum arkadaşlar. Daha önce ben bunun e, bir tane ikinci el sitede Malibu yazanını almıştım. Çünkü ben o zamanlar e, Barbie almıyordum. O zaman çıkmış o set e, ve bulamamıştım. Orada bulunca almıştım. Çok güzel. O da yeşil bir şey çanta. İçerisine bunun arkadaşlar her şeyi koyabiliyoruz. Hatta bu çantaya bir video çekmiştim. Plaj çantamda neler var diye. O videoyu izlemediyseniz izleyin. İçerisinde gerçekten bir sürü bir şey koymuştuk. Diğer bir çantamızı çıkaralım arkadaşlar. O da şuradaki çanta hemen. Şöyle çıkaralım. Ve hepsine şöyle bir makas atayım da sırayla çıkarmamız kolay olsun. Evet. Bu çanta da böyle bir e, gök kuşaklı çanta. Çok güzel, festivallerde falan kullanabilir. Çünkü püskülleri falan da var. Aynı zamanda rengarenk. Şöyle bir tane maskemiz çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir de gözlüğümüz çıkıyor arkadaşlarım. Ee, bu sandaletleri artık böyle çok sevmiyorum. Çünkü hemen hemen her şeyden çıktı ve e, daha fazla da çok fazla görmek istemiyorum. Bir de şey oluyor yani çok kıyafet sadece şortlarla yakışıyor, öyle söyleyeyim. Eteklerle falan çok basık duruyor.
O yüzden bu sandaletlerin yerine başka bir tarz e, terlik görmek isterdim. Bu hani az önce bir bir önceki videomuzda arkadaşlarım şöyle bir terlik çıkmış diye mesela ben bunlara aşık oldum. Bunlar, bunların tarzında bir şey çıksın daha çok isterdim. Bu bir fotoğraf makinesi. Evet, bunu da böyle koyalım. Ee, bu boyunluğu sevdim arkadaşlar. Böyle bir boyunluğum çünkü daha önce yoktu. Onu da böyle koyalım. Şimdi bütün hepsini aynı bu üzerinde kıyafeti deneyeceğiz. Böyle bir tane de pembe kolyemiz çıkıyor arkadaşlarım. Bunu da fena değil ama bu, bu kolyeden de çok olmuş olabilir. Love yazan kolyeden de çok olmuş olabilir. Onu da buraya koyuyorum arkadaşlarım. Bilekliği çok sevdim çünkü hiç daha önce çile, çiçekli bir bilekliğimiz olduğunu hatırlamıyorum ben arkadaşlar. Ve bir tane de şöyle dondurmamız çıkıyor. Şimdi bence bu Berru bebişimize ben bu setteki her şeyi deneyeyim geleyim. Evet arkadaşlarım, denedim. Kolyeler çok tatlı oldu ama çiçekli kolyeyi takamadım. Gözlük bu şekilde. Çünkü çiçekli kolyeyi takarsam inanılmaz boğucu oluyordu. Çanta böyle duruyor. Bileklik çok tatlı. Şöyle çiçekli bir bileklik var. Ayakkabılar da böyle. Bu bebek zaten ekstra uzun boylu olduğu için ayakkabılar kötü durmadı bebekte. Ama kısa boylu Barbie'leri daha kısa gösteriyor. Öyle söyleyeyim. Çünkü boyu kesen bir yapısı var. Ee, şu şekilde Berru'muza çok yakıştı ama. Şimdi isterseniz bu kolyeleri çıkaralım. Diğer pembe kolyeyi de takalım. Hatta bir tanesini çıkarsak bile yeterli olur. Buna da takabiliriz bunu. Çok da tatlı oldu evet böyle. Şimdi bence bir de e, çantayı da değiştirelim. Çanta olarak da bu sefer bunu takalım. Pembe kolye, pembe çanta. Dondurmasını da eline verelim. Böylelikle sette çıkan her şeyi görmüş olursunuz canım arkadaşlarım. Dondurmamızı da böyle koyduk ve bence gözlüğü çıkarıp yerine maske takabiliriz. Şu şekilde Berru'muz havalimanına seyahat ediyor olabilir. Biliyorsunuz bazen salgınlar işte pik yapıyor falan filan, hala bir şeyler oluyor. Evet, bunu da böyle koyduktan sonra şuraya da fotoğraf makinesini şöyle eline tutturdum. Ve setten bütün çıkan malzemeleri sizlere göstermiş oldum. Şimdi hazırsanız eğer bence şu kıyafeti giydirme vakti. Çünkü bu kıyafeti ayrıca çok merak ediyorum. Daha önce bir kıyafet setini çok beğendiğimi söylemiştim Barbie'de. Ee, bu da benim ikinci en çok beğendiğim set. Ee, bir önceki videoda e, şeye, Elif'e giydirmiştik arkadaşlar o kıyafeti, hatırlarsınız. Zaten kendisi burada. Şunu hemen göstereyim size. Bu set arkadaşlar. Ben bu kıyafeti de çok beğeniyorum. Bunu da çok beğeniyorum. Yani en çok ama bunu beğeniyorum. İkinci olarak da en çok bunu beğeniyorum. Ee, bilmiyorum. Giydirince belki birinci olarak bunu beğenirim. Fikrim değişebilir. Bir bakmak lazım giydirince. Wow olacak mıyım? Belki aynı derecede beğenirim. Onu da tam bilmiyorum. O yüzden hemen Çok uzatmadan, çok vakit kaybetmeden. Ha, şu gözlükleri hep kırıyorum arkadaşlar. Ağlamak istiyorum. Ha, tamam, bu gözlüğü bir kurtaralım da ondan sonra kıyafeti çıkaralım. <laughs> O gözlüğü çünkü bir tane Barbie'nin kafasından çıkarırken kırmıştık arkadaşlar. Bir kere de Barbie'nin kutusundan çıkarırken ekstra bebeğini yamultmuştuk. O gözlüğü ilk defa sağ salim çıkardım. Dümdüz çıktı arkadaşlar gözlük sonunda. Sonunda bu gözlükten dümdüz bir tane oldu benim yani. <laughs> Ya yamuluyor ya kırılıyor, bir şey oluyordu hep. Şimdi şunları da şöyle şuradan açalım. Ve hazırsak bu kıyafetimizi inceleyelim şöyle elimizde. Çok tatlı, çok güzel bir işçilik. Bir tane morlu elbisesi vardı Barbie'nin yıllar önce, ona benziyor. O böyle uzun kolluydu. Şuralarından fırfırları vardı. Ve şimdi bunu Berru'ya deneyelim, gelelim. Ve ta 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 tam karşımızda Berru'muzun güzeller güzeli Berru'muzun güzeller güzeli elbisesi. Arkadaşlar elbiseler yarışır, öyle söyleyeyim. O da çok güzel duruyor, bu da. Hangisi daha güzel? Yorumlara lütfen yazın, ben çok merak ettim. Çünkü bu neon yeşil de çok seviyorum. Kararsız kaldım. Bence ikisi de yarışır. İkisi de on üzerinden on yani benim için. Öyle söyleyeyim. İkisini ayrıca sevdim. Böyle kombinledim. Bundan çıkan mor terliklerle ve çantaya doyamadığım için aynı elbiseye bunu da giydirdim. Çünkü gerçekten doyamadım. Ve neon renklerle çok güzel oldu. Böyle kon konsür ton mu diyorlar, ne diyorlar hani ton, farklı tonları bir arada getirmek. Onu yaptım arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Siz de beğendiniz mi? Lütfen yorumlara yazın. En çok hangi kıyafeti beğendiniz? Hangi elbiseyi beğendiniz? Elif mi Berru mu arkadaşlar? Hadi oylayalım. Çok merak ettim ben. Kararsızım. İkisine de on veriyorum o yüzden. İkisi de benden on üzerinden on aldı arkadaşlar. Bu şekildeydi. Aa, bu arada bu elbiseden çıkan çanta buydu ve gözlüğü de mutlaka takıp size göstermek istiyorum. Ama ben dediğim gibi bu pembe çantadansa aklımda şu çanta kaldığı için onunla kombinledim. Hemen bu çantayla da nasıl durduğunu size göstermek istiyorum. Bu çanta da güzel tatlı bir çanta. Beğeniyorum. Gözlük olarak bu gerçekten gözlük olarak yakıştı. Çantamızı da şöyle takıyorum ve siz çanta olarak hangisini en çok beğendiniz? Lütfen yorumlara yazın ve kıyafet olarak da Berru'nun mu Elif'in mi? Siz de eşit puan verdiniz. Mutlaka yorumlara yazın. Umarım videomu çok beğenmişsinizdir. Umarım Berru sen de sürprizimi beğenmişsindir. Berru aslında ben sana hangi ne sürpriz yapacaktım biliyor musun? Senin için Cloud and Wolf açacaktım ama Cloud and Wolf mu? Daha önce başka birisini açtığım için e, ve ben de bir tane tabutlu Cloud and Wolf var zannediyordum. Yokmuş meğersem. Eğer tabutlu Cloud and Wolf alırsam senin için Monster High açacağım. Ee, ayrıca ikinci bir sürprizim olacak. Ee, hepinizin videoları geliyor arkadaşlar. Gerçekten çekmeye çalışıyorum. Ee, yorumlara yazın ve hatırlatın sürekli. Sürekli yorum yazıp hatırlatanlarınkini öne alıyorum. Çünkü gerçekten unutabiliyorum.
Unutun, unutmuş olabilirim ya da işte sıralamaya ko- koymakta zorlanıyor olabilirim. Bu yüzden ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar çok benim aklıma gelir ve o kadar da öne alırım diye düşünüyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bu arada videomuza like atıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar like video o kadar öne çıkıyor. Emeklerimin karşılığını o kadar alıyorum ve video çekmeye o kadar devam ediyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Aşkla, sevgiyle ve tabii ki Sare T V'de kalın. Hoşça kalın.